Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 25 Eylül 2023 Pazartesi. Meteorolojik briefingimize başlayalım. Son briefingde söylemiştik. Özellikle hafta başında çok önemli bir yağış yok. Sıcaklıklar yüksek olacak demiştik. Tam da o şekilde gerçekleşti. Tabii bu tahminler sayısal modellerin yaptığı tahminler. Ben sadece onları sizlerle paylaşıyorum. 19.10'da 6 kilogram düştü. Kars Susuz'a bugün son 24 saatteki yağış 17.35 şu an dakika itibariyle. Dün 17.35'ten bugün 17.35'e kadar olan zaman diliminde 19.10'da 4 kilogram düştü. Yusufeli'ne, Artvin'e arkadaşlar. Tabii bu değişebilir, yine yağış görülebilir. Kuzeydoğu kesimlerde bulutlanmalar var. Sıcaklığa baktığımızda ise son sıcaklıkta arkadaşlar maksimumlarına baktığımızda şu ana kadar en yüksek sıcaklık 40.3 derece Celsius yine Şırnak, Cizre'de ölçüldü. Bu da artabilir. Şimdi kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın. Bir dakikayı doldurduk çünkü. Devam edelim tahminlere. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle genel olarak genel duruma baktığımızda ülkemizde özellikle hafta başında salı günü, pazartesi günü, bugünü artık bitirmeye yaklaştık ama salı günü de çok önemli bir yağış beklentimiz yok ama şuna dikkat çekmek isterim. Yunanistan'da arkadaşlar yine kuvvetli yağışlar var. O sel ihtimali tekrarlanabilir. Özellikle o Larissa çevrelerinde yine Orta Yunanistan, yani Atina'nın daha çok kuzey kesimlerinde, kuzey illerinde, buralarda özellikle kuvvetli yağışlar var. Bugün için 50 kilogramın üzerinde gösteriyordu ama yarın için baktığımızda yine buralarda özellikle kuvvetli yağış alanları Larissa, Lamia ve Trikala üçgeninde bu kuvvetli yağışları göreceğiz salı günü. Çarşamba, perşembe günü de yine Yunanistan'da kuvvetli yağışlar var. Oldukça kuvvetli, yani 100 kilogramın üzerinde sistem gösteriyor. Aşırı yağış dediğimiz türde yağışlar Yunanistan'da görülecek. Bunu ek not olarak belirteyim. Ülkemizin batı kesimlerinde de bu yağışların belki devamı olarak daha çok konvektif görünüyor ama bu yağışlar termal lift dediğimiz tarzda yine mevzi sağanak şeklinde haftanın ikinci yarısında çarşamba günü direkt oraya geçeyim. Ülkemizin batı kesimlerinde bu yağışları göreceğiz. Yarın için baktığımızda arkadaşlar salı günü önemli bir yağış yok. Yine kuzeydoğu kesimlerde sağanak geçişleri olabilir. Bu Doğu Karadeniz'in iç kesimlerini kastediyorum kuzeydoğu derken. Tabii Marmara'da kuvvetli rüzgar var yarın salı günü. Kuzeydoğu kesimlerde, kuzeydoğu yönünden esecek kuvvetli rüzgar söz konusu. Yani zaman zaman 60 km bölü saat hıza çıkabilir. Onu belirtelim. Bu hafta geneline baktığımızda haftanın ilk yarısında çok önemli yağış yok. Ama çarşamba günü batı kesimlerden, Marmara'dan, Ege'den, Ege'nin kuzeyinden başlayarak bir sistem girişi var. Bu sistemde sağanak yağışlar bırakacak. Ülkemizde kuvvetli yağış beklemiyoruz ama dediğim gibi komşu Yunanistan'da, komşu ülkede oldukça kuvvetli yağışlar var. Bunun haberlerini izleyeceğiz muhtemelen ilerleyen günlerde. Haftanın ikinci yarısındaysa Perşembe, Cuma günü yine batıdaki yağışlar Ege'de, Akdeniz'de, Akdeniz'in daha çok batısında, Batı Karadeniz'de, yine İç Anadolu'nun batı kesimlerinde, Eskişehir, Ankara çevrelerinde, Marmara'da mevzi sağanak yağışları göreceğiz. Sanırım hafta sonunda, şimdi uzun vadeli olacak ama hafta sonunda hemen hemen ülkemizin tamamında yağış geçişleri göreceğiz. Hafta başında da bu yağış geçişleri, yani haftaya pazartesi ayın 2'si, 2 Ekim'de de hemen hemen ülkemizin tamamında yağış var. Yani su yılına yağışla başlayacağız diyebiliriz. Gelecek günlere dair de dediğim gibi haftanın ikinci yarısına kadar olan zaman diliminde sıcaklıklar yüksek seyredecek. İkinci yarısında batıdaki yağışla birlikte batıda sıcaklıklar azalacak. Doğuda yine yüksek seyredecek ama zamanla özellikle pazar günü, pazartesi günü ülkemizin tamamında haftaya pazartesi günü yağışlarla birlikte artık sıcaklıklarda hissedilir derecede düşüşleri göreceğiz diyebiliriz. Böyle özetlemekte fayda var. Şöyle Türkiye'nin de haritasına baktığımızda ne kadar yağışlar var, bunu genel haritaya baktığımda, genel bakışa baktığımda sizlerle paylaşalım. İstanbul, Ankara, İzmir, işte burada çarşamba günü sabah saatlerinden itibaren Kuzey Ege'den itibaren artık yağışlar gelmeye başlıyor. Daha çok mevzi sağanak şeklinde yağışlar ama Yunanistan'daki şu yağışları görüyorsunuz arkadaşlar. Şuranın meteorogramına baktığımızda yine buralarda kuvvetli yağış geçişleri olacak. 24 saatliğe baktığımızda oldukça kümülatif olarak miktarlar yüksek görünüyor Yunanistan'da. Özellikle çarşamba günü, perşembe günü ülkemizin batı kesimlerinde bu gördüğünüz şu alandaki kırmızılıklar, mavilikler yağışı temsil ediyor. O yağışları göreceğiz. 29'unda Cuma günü daha iç kesimlere doğru hareket ediyor bu yağışlar. Termal lift dediğimiz konvektif yağışlar daha çok, bunlar sistemsel, cephesel yağışlar değil. Yine pazartesi günü hemen hemen ülkemizin tamamında pazartesi günü bu yağış geçişlerini göreceğiz. O günlere yaklaştıkça o bilgileri de sizlerle paylaşırız. Eğer kuvvetli bir yağış durumu varsa bazı alanlarda gösteriyor, onları da sizlerle paylaşırız arkadaşlar. İstanbul, Ankara, İzmir'e baktığımızda, meteorogramlarına baktığımızda nasıl bir durum var? İstanbul'da Perşembe günü gördüğüm kadarıyla arkadaşlar keyif değeri de oldukça yüksek. Yağış ne kadar gösteriyor bunu sizlerle paylaşalım. Yağışı da yine totale baktığımızda yine 10 kilograma yakın, 10 kilogramın üzerinde yağışlar söz konusu Perşembe günü İstanbul için. Ankara'ya baktığımızda Perşembe'ye kadar çok önemli bir yağış beklemiyoruz. Çarşamba, Perşembe yavaş yavaş sistem geliyor İstanbul'a. Salı günü zaten önemli bir şey yok. Yine Ankara'da da özellikle gördüğüm kadarıyla pazar, pazartesi günleri gelecek hafta bu tür yağışlar göreceğiz. Yine özellikle Cuma günü sabah erken ilk saatlerde yağışlar var ama kuvvetli yağış beklemiyoruz. İzmir'de de hemen hemen aynı durum var. İzmir'de çarşamba, perşembe günü yağış geçişleri olacak. Bunu belirtebiliriz ama ülkemizde kuvvetli bir yağış yok. Bunu da not olarak belirtelim. Yani gelecek günlere dair haftanın ilk yarısında önemli bir yağış yok. Kuzeydoğu kesimlerde, Marmara'da kuvvetli rüzgar var. Yağış geçişleri daha çok Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde, Doğu Anadolu bölgesinin doğusunda. Salı, çarşamba, perşembe, artık çarşambadan itibaren batıdan bir yağışlı sistem giriş yapıyor. Hemen hemen Ege'yi, Marmara'nın tamamını, Batı Karadeniz'in iç kesimlerini, Akdeniz'i etkisi altına alıyor ama çok kuvvetli yağışlar değil. Sıcaklıklar Ankara'da 29 derece yarın, İstanbul'da 28, İzmir'de 32 derece. Bu sıcaklıklar bu yağışla birlikte 25 dereceye kadar düşüyor. İstanbul'da 24 dereceye düşüyor, Ankara'da cumartesi günü. Yani haftanın ikinci yarısındaki olay yağışla birlikte sıcaklıkların batı kesimlerde düşmesi arkadaşlar, bunu belirtebiliriz. Takipte kalın. Mümkünse abone olun, yorum yapın. Birlikte meteorolojik okuryazarlığımızı artıralım arkadaşlar. Biz de bu